Herkese selamlar dostlar, ben Emre, videoma hoş geldiniz. Bu videoda kendi klanımdaki lig savaşlarının 2 ve 3. günde yaptığımız saldırıları göstereceğim. Bir de toplamda 4 tane canlı saldırı yapacağız. Neden 4 tane onu da sizlere göstereyim. Ben de kahraman iksiri kısıtlı olduğu için şu an baskın madalyalarını bekliyorum. Pazartesi gelecek. Şu anda cumartesindeyiz. Yani pazartesiye kadar idare etmem gerektiğinden bende bir tanecik kahraman iksiri var. Onun için de sırf puan kastım. Altın biletteki <laughs> puanı kastım. Buradaki kahraman iksirini, güç iksirini alacağız birazdan. Yani iki savaşı tek kahraman ve güç iksiriyle yapacağız. Gördüğünüz gibi 19 dakika kaldı. 1 saat sürüyor zaten kahraman iksiri falan. Toplamda 4 saldırıyı beraber sizlerle yapacağız. Bu arada şu anda 5. sıradayız ama ben saldırıları falan yapıcı muhtemelen 2. veya 3. sıraya yerleşiriz diye düşünüyorum. 4 de olabilir, tam hesaplamadım. Bizde daha 3 kişi daha savaşını yapmadı. Muhtemelen bir iki kişi gelmeyecek ama yani ulaşabileceğimiz kişiler de olmadığından muhtemelen bir iki savaşımızı yapmayacağız ama sorun değil. Zaten istediğimiz kıvamdayız. Yani kıvamda istediğimde sıradayız. Zaten lig atlamaya girmemiştik biz. 4-5. sırada bitirsek iyi olur gibi. Şöyle ordumu göstereyim ilk olaraktan ben Valkür, orman meci yani sümüklü böcek saldırısı yapacağım ama süper okçulu olacak. Neden süper okçulu onu da biz birazdan sizlere göstereceğim. Şuradan kahraman ve güç iksirimizi alalım. İkisini de kullanıyorum. Zaten hero'lardaki ekipmanlarımız tamam. Kralda depremle öfke şişesi, kraliçede donmuş okla görünmezlik, koruyucuda sonsuz büyük kitabımız max ve öfke taşımız var. Şampiyonda da hız şişemiz max ve bunun adı neydi? Kraliyet taşıymış. Kraliyet taşımız var. Şimdi 3. saldırıya 3. rakibe geliyoruz. Neden süper okçu tercih ettiğimi zaten anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Süper okçuları şurada klonlayacağım. Ne varsa indireceğiz. Sonrasında üst taraftaki kartal topuna, seken topa doğru da ordumu atarım. Ve bu saldırıda güzel bir şekilde üçlük olmuş olur diye düşünüyorum. O zaman saldırımıza geçelim hadi. Bakalım heyecanlı olacak birazdan. Şimdi şöyle bir sandalyeyi kendime doğru çekeyim. Yaslanayım iyice. 2 tane hatta 3 tane balon, bir tane tazı ve zeplini de şu şekilde gönderebiliriz. Püskürtücüyü unutmadan donduracağım. Güzel bir şekilde zeplin yetişir ya, aynen. Tam güzel bir şekilde klonları da öne atarsak iyi bir değer elde ederiz gibi duruyor. İkinci görünmezliği bir tık erken attım ama sorun değil. İyi bir değer elde edeceğiz okçulardan. Bu arada 2-3 tane okçumuzu orada kaybetmişiz. Görmedim değil, yani ruhlarını gördüm. Abi belediye inmezse büyük sıkıntı. Belediye indirdik. Güzel. Çok iyi bir temizlik elde ettik. 2-3 tane okçumuz öldü ancak. Hiç büyük sıkıntı değil. Şuradan 1-2 barbarlarla temizlik yaptıktan sonra ordumuzu da atabiliriz. Ve Valkürleri, buz golemini, hero'larımı atacağım. Kelle avcısına gerek var mı? Kelle avcısını şu anlık atmaya gerek yok diye düşünüyorum. Güzel bir şekilde saldırımıza başladık. Koruyucunun özelliğini ne zaman kullanır? Şöyle bir tık daha merkezlere doğru geldiklerinde. Abi buz golemleri ne kadar oyalıyor ya.
Baksanıza. Tam kartal topu da vururken koruyucunun özelliğini mecbur kullanacağım. Ordumuz bayağı bir canı azaldı. Şuradan bir kelle avcısı atabiliriz. Şampiyonu da üstten atalım ya, orayı temizlesin. Ondan sonrasında bir tane de şuradan süper barbar attık mı temizliği güzel yaparız diye düşünüyorum. Kralın özelliğini şimdi kullansak mı? Hayır. Şuradaki kaysaçara vesaire tam yaklaşsın da bütün duvarları açalım. Tam şu anda basarsak oradaki bütün kompartmanlara ulaşmış olacağız ve güzel bir şekilde 3 yıldız da gelecek diye düşünüyorum. Şuradan bir okçu, şuradan bir okçu atalım. Abi 3 yıldız gelirse mükemmel olacak benim açımdan ki geldi gibi. Aynen, şampiyonun özelliği kullanılmış, hız şişesiyle beraber güzel işler çıkartıyor. Zaten hız şişesi de max ve tilkinin yardımıyla beraber gıdım canla da olsa güzel bir şekilde son olarak çoklu okçu kulesini indirmiş olduk. Bir tane bomba kulesi de zaten bizim bütün ordumuzu eritecek değil tabii ki de. Tilki indiriyor hatta tek başına. Kraliçenin özelliği de halen elimizde duruyor gördüğünüz gibi. Zaten süper okçu değeri mükemmel olduğu için Allah'tan belediye indi de bir tık korkmadım değil. Güzel bir şekilde saldırımızı yapmış olduk. Kraliçenin özelliğine basmaya bile gerek yok. Basacak yer yok ki zaten, bir tane bina var üstte. O da üst tarafa gitti. Şöyle özelliğine basalım. İlk saldırıdan açılış yapmış olduk ya, güzel. 3 yıldızla başlamak iyidir, motivasyonum da bir tık yerime geldi diyebilirim. Hadi abicim o kara büyü fabrikasını da indirin. 2 kişi de izliyormuş, onlara da buradan selam olsun. Diyelim kaç yıldız olduk şimdi? 27, pardon 27 mi oluyor? 26 yıldız olduk. Niye olmadık? Ha, ben saldırıdan önce direkt 3 yıldızımız gelmiş. Ben de gözükmedi. Her neyse 23 yıldız olduk. O zaman yan hesabıma geçiş yapıp geleyim ben. Evet dostlar, devam ediyoruz. 14 hesabıma geçiş yaptım, geldim. Yine ordumuz aynı şekilde önceki videodaki gibi ama bu sefer patlamayacağımızı düşünüyorum. Geçen videodaki gibi toksik bir düzen yok. Ha, o düzen haricinde bütün köyleri üşüyeceğimizi düşünüyorum. Ordum zaten bayağı iyi. Bu ordu kendim ürettim. Şöyle ordu güçlendirme, kahraman güçlendirme kullandım. Hızlı bir şekilde saldıracağım. 2,5 dakika kaldı dediğim gibi. Ana hesapta güçlendirmeleri tek güçlendirmeyle iki savaş yapacağım için böyle iki günde birleştirmiş olduk. Hem video açısından da iyi oldu ya. Böyle bir düzenimiz var. Ben aşağıdan kraliçeyi yürüteceğim. Ondan sonrasında kralı nereden atabiliriz? Kralı da büyük ihtimalle soldan veya sağdan atarım tomrukla beraber. Yani görürsünüz zaten. Saldır diyelim. O zaman bu şekilde bir ordumuz var. Hadi gazamız mübarek olsun. <laughs> Geçen de dediğim gibi. Bakalım nasıl bir... Acaba duvar yıkıcı çalışır mı şurada? Benim bildiğim kadarıyla çalışıyor. Şöyle iki süper barbar şuraya, iki tane şuraya. Kraliçeyi şuradan atalım abi. O şey yalnız bize sıkıntı çıkaracak, hava savunması. Şuradan bir duvar yıkıcı, aynen. Duvar yıkıcımız çalıştı güzel bir şekilde. Kraliçenin içeri girmesi lazım bu saatten sonra. Şuradan bir süper barbar daha attım. Tesla'ya dondurma atmaya gerek var mı? Bir tane şifacımızı yok etmesini atalım. O şifacı bizim için önemli. Abi git şu Tesla'ya kraliçe bizi hadi şey yapma yani. Boşuna atmış olmayalım. Aynen. Güzel bir şekilde Tesla'yı indirdik. Saldırıdan 3 gelir gibi ya. Kraliçeyi içeri soktuktan sonra abicim niye bu kadar hasar yedin sen? Bir dur. Gitti özellik. Geç kaldık ya.
Halbuki atmıştım dondurmayı. Bir tane dondurmamız bir tık çöp oldu ama giden dondurmamız olsun. Çok da sorun değil. Şuraya bir tane zehir atmak istiyorum. Abi bak kraliçeyi kaybet. Tamam, güzel dondurma attık bu sefer. O kraliçe ölürse yani biteriz çünkü. Kraliçeyi inşallah kaybetmeyiz. Şuradan o zaman kralı da destek olaraktan gönderelim. Kraliçeye şöyle kral, tomruğ vesaire attım oradan güzel bir şekilde. Git abicim kral hadi. Bir tık daha destek, kraliçeyi kaybedeceğiz. Niye böyle oldu ya? Niye böyle oldu ya? Kraliçeye de çok fazla öfke büyüsü harcamışız. Neyse şuraya bir öfke daha atalım. Onun haricinde saldırıya da mecbur şuradan başlayacağız. Yine çok kötü bir saldırı. Ben bu orduyu bir daha kullanmayayım en iyisi. Çok saçma bir ordu üretmişiz. Belli oldu. <laughs> Daha belli değil gerçi. Üçleye de biliriz. Kralın özelliği duruyor. Kralda dev eldiven var. Şuradan kelle avcısını da yollayacağım. Şuraya bir hız büyüsü. Koruyucunun özelliğini şu an için erken. Şuraya dal kavuklarımızı da atalım yavaştan. Şöyle koruyucunun özelliğine bastım. Şurada bir hız büyüsü. Şuradan ejder binciyi de atalım. Hava savunmasına doğru indirsinler. 3 gelir mi? O merkezin nasıl gitmedi kral? Ben onu anlayamadım. Kral nasıl merkeze gitmedi abi? Tek yıldız olmasın. Şampiyona mecburu bastım. Tekli kilitlenmişti. Hadi vurun abi, vur. Koruyucu vur. Belediyenin cana bak abi ya. Yok böyle bir ordu. Bir daha bu orduyu kullanmıyorum. Of, niye böyle oldu? Normalde güçlü bir orduydu ya.
Savaş ilanıdır.
Neden böyle oldu anlamadım. Hiçbir fikrim yok. Tekte kaldık. Olacak iş mi bu ya? Demek ki benim ürettiğim ordular olmuyormuş abicim. Bunu anlamış olduk. Buraya direkt kraliçe yürüyüşlü, Blizzard usulü vesaire tazı balon yapsaydık üşenirmiş gibi gözüküyor abi. O belediyenin canı, kral nasıl gitmedi? Tekrardan izleyeceğim ben o saldırıyı. Kral nasıl gitmedi? Bu arada saldırı bitti büyük ihtimalle. Aynen bitti. Klandakiler de şu an bana büyük ihtimalle sövüyor. Ve 3 kişi de saldırısını yapmadı. Onlara da buradan ne diyeyim yani, yapacak bir şey yok. Hem ben tekte kaldım. Çok düşük bir yıldız aldık bu ligde. Yani 2 yıldız ben verdim. 3 kişi de saldırısını yapmadı. Tekte kalanlar da oldu. Çok kötü bir şey. 4x alacağım. Sadece kralın nasıl girmediğine bakacağım. Hadi abicim, kraliçeyi güzel bir şekilde yürüttük. Özelliğini kaybettik. Kraliçeyi kaybettik. O biraz sıkıntıydı. Hatta biraz sıkıntı değil, bayağı sıkıntı. Kraliçeyi çok fazla büyü harcadık. Demek ki orada kralı vesaire önceden atacakmışız. Belli oldu yani. Koruyucu alteri vesaire boyun vurunca sıkıntı çıktı. Bak. Şampiyon yüzünden kral içeri girmemiş. Abi ne güzel oradan kral içeri girecekti. Şampiyon geri çekmiş ya. Şurada bari 2 balon alabilseydi de belediyeyi. Yani başka balonlar da gitseydi belediyeyi indirseydik, 2 alsaydık çok büyük sıkıntı. Her neyse.
Birazcık düştük sıralamada da yapacak bir şey yok. En kötü günümüzde böyle olsun diyerekten 3. güne geçelim de aynen 3 saniye başlıyormuş. O zaman ilk saldırımızı ana hesapta yapalım. Ondaki güçlendirme hemen bitmesin. Ana hesabıma geçiş yapıp geliyorum. Dostlar, ana hesabımda eğitim iksirini basmayı unutmuşum. Orada daha çıkmamış. Onu da hemen eğitim iksirini bastım. O zaman hazır bu hesaptayken bu hesapla da devam etmiş olalım. Baskın madalyasıyla aldım direkt şeyleri. Abi karşımızda köy binası 15 var. Köy binası 15 denmez. Şöyle direkt saldırı diyelim. <laughs> Yani köy binası 15 görünce bir tık korkmadım, tırsmadım değil. Evet, mükemmel 3 yıldızın ardından ve tek yıldızın ardından artık son saldırımızı yapalım. Bugün de 2-3 video çektim, cidden yoruldum, artık videoları bitirmek istiyorum. Ordumuz yine aynı şekilde bu arada. Ben birinci sıraya saldıracağım. İkinci sıradaki rakip bir tık kolay olduğu için. Bu arada tam süper okçuluk düzen geldi Allah'tan. Orduyu da ben değiştirmeyi unutmuşum ki. İyi ki de değiştirmeyi unutmuşum. Şuraya süper okçuyu indirdim, bitti abi. Hiç plana gerek yok. Bir de tekte kalıyormuşum. Ne şey olurmuş var ya. Şuradan 1, 2 hatta 3 tane balon, bir tazı ve zeplini gönderelim abi. Kaya saçarın üstünde indirsem bitti ya. Şuraya bir görünmezlik. Şöyle klonlar, öfke. Bitti. Bu kadar. <laughs> Başka da diyecek bir şey yok. Abi 2 tane çoklu okçu kulesi, 2 tane kaya saçar, bir monolit, bir kartal topu. Hatta yanında birkaç tane savunma vardı, unuttum. Tekli cehennem bile alabilirsek alıyoruz ki aldık. Bir tane de görünmezlik arttı yani, siz düşün, köyde bir şey kalmadı abicim. Orduyu da şu üst taraftan spamlarsak bitti. Şuradan orman büyücülerini atacağım, hero'lar. Valkürleri de atalım. Bir tane buz golemi şu kelle avcısını bir tık bekleteceğim. Zaten koruyucunun özelliğini de tam belediyenin orada kullanacağım. Şöyle uzaktan gönderirsek, tam koruyucunun özelliğiyle koruyabilirsek güzel olur. Şuraya bir dondurma atacağım. Koruyucunun özelliğini tam şu anda kullanırsak güzel olabilir gibi düşündüm. Kelle avcısı ölmüş mü? Ölmemiş. Aradan gördüm. Aradan gördüm. Onun haricinde şampiyonu bile atmayı unuttuk. Yani kraliçe de kaymış ama üşedik gibi duruyor yani. Çünkü çok iyi değer abi. Şuradaki değeri zaten görseniz, hatta shorts videosu bile çıktı yani. Arkadan umarım çok fazla ses gelmiyordur. Gülen insanlar var evimizde. Birazcık fazla gülen insanlar ki kulaklık takıyorum ya. Arkadaki sesi bir tık da olsa azaltır diye düşünüyorum. Kraliçenin özelliği elimize güzel bir şekilde çatır çutur bir 3 yıldız geldi. Adamın düzenini artık değiştirmesi gerektiğini anlar diye düşünüyorum. Şampiyondaki hız şişesi zaten gene yargı dağıtıyor. Güzel. Saldırımız bitsin, hemen gelelim. Zaten uzun bir video olacak. Buraları da keselim bari. Abi bir dakika.
Bir dakika. Sadece kraliçe kaldı. Şuradan özelliğini erkenden kullandım. Balonlar çok fazla hasar verdiği için. Bir de üçlenmiyormuş. Ne rezil olurum, ne rezil olurum var ya ya. O tek yıldızdan hele sonra. O tek yıldızdan sonra 1000 abone kaybederim yani. <laughs> Bir de bunu da üçleyemeseydik harbiden 1000 abone kaybederdim. Şu anda gene 50 abone kaybetmiş olabilirim o tek yıldızdan. Bir de bunu üçleyemeseydik siz düşünün. 4 kişi izliyor bir de. Biri de klanda yazdı herhalde. Emre üçleyemeyecek mi lan falan yazdı. <laughs> Büyük ihtimalle geri geldiler. Güzel güzel üçledik. Hiç heyecanlanmayın abicim. Kara iksir deposuna indirelim artık bitsin. Yoruldum gitti. Kaç yıldız olduk. Bu arada bütün köylere üçleyeceğiz. Nedenini size de şöyle gösterelim. Rakip yani sadece 2-3 köyü sağlam, hatta o 2-3 köyü bile tam sağlam değil. Şöyle hepsini göstereyim. Aynı düzen. Hepsinde aynı düzen. Köy binası 15'e basmış ama eğer adam da bizi ki üçleyecek ya, aşağıda en aşağıya kadar köy binası 15 dolu. Bir kahraman iksiri, bir ordu iksirine bakar yani üçlemesi. Mantıklı da yapmış bu arada lig hesabıyla. Ha biz onları üçlüyoruz ama onlar da bizi üçleyecek yani. Burada yine ilk dördüncü rakibe geldik ve böyle şey hesapları var. Üçüncü rakip de bir tık daha iyi, böyle çoklu okçu kulelerini falan almış. İkinci rakip güzel. Bunda da gene benim köyüme benziyor ama benim köyüm daha iyi bundan. Birinci rakip zaten Max, benim saldırdığım. İkinci ve üçüncü günleri sizlere güzel bir şekilde gösterdim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. O tek yıldız için tekrardan kusura bakmayın. Abi ben bu son videolarda cidden saldırılarım bayağı bir kötüleşti. Neden ben de bilmiyorum. Şuradan şu ordumu da basmak istiyorum. Yani hiçbir fikrim yok ama köy binası 9 kupa kasma videolarıyla telafi ederim. O zaman bu videoluk benden bu kadar olsun diyelim. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın ve bay bay.